Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Anıl.
Hoş bulduk.
Evet, Testo yeni bir video yayınladı. Bu sefer Apaçi Mustafa'nın evine konuk olmuş. Dünyanın en boş videosuydu.
Hayatımın en gereksiz otuz dakikası falandı. Böyle bir video neden var?
Abi videoda bir de çok acayip detaylar var ya. İkisi bir oturuyor, boş boş bakınıyor etrafa. <laughs> Zaten Testo'nun tüm videolarında oluyor.
O böyle uzun uzun sessizlik değil mi?
Sonra Testo çok saçma bir soru soruyor işte, bu halı kaşmir mi?
<laughs> Aynen ama o gizem katıyor videoya. Hani o sessiz anlar var ya, çok tatlı oluyor yani. <laughs> Gizemi o sağlıyor.
Testo'nun videolarında şey vibe oluyorum ya. Deep Turkish Web saçmalığı var ya böyle. O
Evet, bilerek yapıyorsa çok komik.
Ya kesinlikle bilerek yapıyor onu.
gidiyor adamın dolabını açıyor. <laughs> Dolabın içini gösteriyorlar. Abi dolabı niye gösteriyorsunuz ki? Ne alaka yani? Ya düşünsene, Testo Taylan Apaçi Mustafa'nın evine gidip video çekip dolabını gösteriyor yani. <laughs> Bunu
<laughs>
İşte tamamen Deep Turkish Web kıvamında bir kanal ya.
Ya o kadar saçma ki her şey. O saçmalıktan dolayı da bir komik yani.
İzlerken videoyu zor bitirdim arkadaşlar ya. Her gece kendime soruyordum acaba Apaçi Mustafa evlendi mi diye. Geceleri gözüme uyku girmiyordu. Sağ olsun Testo Taylan sayesinde öğrenmiş olduk ama izlerken zorlandım.
Abi Apaçi Mustafa hem evlenememiş hem de azgınlığına azgınlık katmış adam ya benim gördüğüm kadarıyla. <laughs>
Evet hatırlıyorum, Seda Sayan'dayken kriterleri daha fazlaydı. Şu an iyice düşürmüş. Çocuklu olsun, evli olsun, <laughs> evlenmiş boşanmış olsun, kadın olsun yeter diye artık.
Harbiden ya, tek bir kriteri kalmış kadın olması.
Abi benim üzüldüğüm bir nokta var. Şey diyor ya, Testo konuştuğun biri var mı diyor. Evet evet bir kadınla şu an konuşuyoruz diyor. Onun üzerinden dört defa kameraya bekliyorum taliplerimi diyor yani. O kadının yerinde olmak istemezdim.
<laughs> O konuştuğu kadın da erkek. <laughs> Her gün onlarca erkek arıyormuş ya kız taklidi yaparak.
O yanındaki herif diyor ya, arayanların yüzde doksan dokuzu erkek, yüzde biri de şüphe, <laughs> şüpheli diyor.
<laughs>
<laughs> Ama abi adam bilmiyorum, tam dolandırılacak adam değil mi? Ben mesela kadın olsam ve aynı zamanda dolandırıcı olsam kesinlikle bu adamı çarparım ya. Bir de şimdi iki evi varmış falan ya. Evin birini alırım abi.
Çarpılmaya çok müsait.
Bu videodan sonra çarpılması çok muhtemel ya bu adamın. Çünkü iki evim var diyor, o var bu var diyor ve saflığını da gayet belli ediyor. Çarpılabilir dediğin gibi.
Ya peki gelir kaynağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Çıngıraklı bir maymun gibi <laughs> dans ediyor.
Orası videoda en zorlandığım kısımlardı gerçekten.
Ama parasını taştan nasıl çıkardığının videoda olması da çok güzel bence ya. Canlı canlı izledik yani.
Abi videonun o kısmı da çok mistikti ya. Kalktı ayağa işte dans ediyor falan. Ağzıyla Apache müziği yapıyor. Testo da oturuyor böyle. <laughs> Onu izliyor.
<laughs>
<laughs> Ağzıyla müziği yapıyor diyor. Onu böyle diyor, abim mi kardeşim mi ne diyor. Edit de atıyor diyor. <laughs> Edit de ses duruyor ama. <laughs>
<laughs>
Testo da yani hiç böyle mimik falan yapmıyor ya. <laughs> Aşırı komik oluyor ya.
Tam bir poker face adam ya.
Cringe seviyesi dokuz bölü on falandı.
Yalnız adamın açısından düşünüyorum mesela şu an bir sürü videosu var internette. İnternetteki bir video senin sonsuza kadar taşıyacağın bir kalıcı iz. Adam bunları ben kaldırtamıyorum diyor. Bunları kaldırtsam diyor hemen yine evliliğe bağlıyor. Ben şu an evlenirim <laughs> diyor.
Evet, Seda Sayan diyor programlardaki bir görüntüleri kaldırsa ben on gün evlenirim diyor. Yani o kadar da ümitli.
Her şey kurguymuş ya bir de. Kulaklıktan söylüyorlardı sinir krizi geçir diye geçiriyordum diyor.
Hanımefendi, mikrofonu alır mısınız? Tamam, sağ Mustafa, hanımefendi lütfen konuşmayın. Mustafa. Siz konuşmayın, tamam mı? Burada
<laughs> Testo'da. Bravo abi, iyi oyunculuk. Teşekkür ederim. Ama gerçekten çok iyi oyunculuk ya.
Bir de bir de az paraya çalıştım diyor. O zaman askeri bin T L iken yüz T L kazanıyordum diyor. Askeri maaşın üç katı abi.
Ben bir şey fark ettim bir de beyler. Mesela videoda şeyi soruyor. Arkada baca akmış böyle yağmurdan. Testo orayı soruyor. İşte baca aktı falan diyor. Sonra Testo kadraj değiştiriyor. Diğer koltuğa geçiyor. Kameranın orayı görebileceği şekilde. Yani burada Testo ya bu adam çok mağdur falan yani bunun izlenimini mi vermeye çalışıyor acaba?
Adam zaten iki tane evim var falan diyor abi.
Evet abi, ben Testo Taylan'ın amacını anlayamadım. Apaçi Mustafa'nın amacı belli, evlenmek. Adam kadın arıyor. Ama Testo Taylan'ın tam amacı dediğin gibi koltuk değiştiriyor işte. Mesela buzdolabının açtığı kısım var. Bunları hani neden yapıyor ben tam çözemedim.
Adam buzdolabım yatak odamda diyor mesela. Gidiyor bakıyor falan bilmiyorum.
Ya Testo'nun amacı da belli canım, işte etkileşim olsun, izlenme olsun. Sanki Apaçi Mustafa'ya çok yardım etmek istediğinden mi gidiyor abi?
Zaten şey yapmış videonun açıklamasında bu videoya bağış atmayın, herhangi bir bağışınızı iletmeyeceğim diye. Çünkü bir önceki videolarında hep mağdurlara bağış atılmıştı izleyiciler tarafından.
Bu videoya kara atın.
<laughs>
Şey de çok kötüydü ya, elbise dolabını annesiyle kullanıyorlar.
Çok mistik detaylar var ya.
Benim
Annesiyle kullanması, annesinin altta elbiseleri düzenli, kendisinin üstte dağınık bir şekilde.
Aynen, yanında buzdolabı var. <laughs> Gece uyuyamıyorum diyor.
<laughs>
güzel olur ya diye buzdolabı sesiyle uyumak diyor. <laughs> Testo da trollüyor ya. Apaçi Mustafa bir kere askerden geldiğinde askeriye eşofmanla programa çıkmıştı. <laughs> Öyle de deli bir adam.
Abi Apaçi Mustafa'nın bence evliliğindeki en büyük engellerden biri dişleri ya. <laughs> Video boyunca adamın dişi gözümü aldı.
Bak ben ne diyeceğim. Bir şeye çok üzüldüm ben. Üst dişleriyle böyle dudağını ısırıyor. Öyle bir meme hareketi var ya. Yazık adam video çekerken onun karakteristik hareketi ya. Video çekerken onu da yapıyor. İnsanlar mesajlarda of tam benlik falan yazıyor. Onu söylerken onu da yapıyor. Ama onu yaparken ben o gözlerindeki böyle pişmanlığı, acınası o duyguyu görebiliyorum ya. Çok üzülüyorum orada o adama.
Umarım iyisindir yavrum. Tam benliksin.
Yapmak istemiyor ama <laughs> bir yandan yapmak zorunda gibi.
Video beni çok değişik duygulara itti ya. Bazen yüz T L bağış atıp yardımcı olasım geliyor. Bazen utancımdan kapatasım geliyor. Bazen gülesim geliyor. Çok gerçekten mistik bir video.
Neyse beyler, Apaçi Mustafa'yı <laughs> bayağı konuştuk. Yeterli gibi ya. Hadi görüşürüz.
Fazla bile. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet, buradan Yeti Podcast'e selamlar. Üf tam benlik. Tıt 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 tıt.
<laughs>